Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in bugüne olan yeni görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir sokakta yürürken iki fanlarıyla karşılaştı ve onları kırmayarak arkadaşlar fotoğraf çektirdi ve yeni görüntüleri sizler için ben Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için yayınlamaktayım arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın seti başlıyor arkadaşlar. Bazı sahneleri seçildi. Kamera arkası görüntülerini sıcak sıcağına sizler için paylaşacağım. Bizi takipte kalanlar ilk görüntülerden siz haberdar olacaksınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.